Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde verilen örneklerdeki toplama işlemlerini sayı doğrusu üzerinde hesaplayarak sonucunu bulacağız. Bunlar tek rakamlı toplama işlemlerimiz. Çift haneli olanları diğer videolarımızdan erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi ilk örneğimize bakıyorum. 4 artı 4. Ne yapacağım? Bakın yukarıda bir sayı doğrum var değil mi? 4 tane ileri gideceğim. 1, 2, 3, 4. Bakın 4 tane saydım. Üzerine 4 tane daha eklemem gerekiyor toplama işleminin sonucunu bulabilmem için. 1, 2, 3, 4. Kaça geldim? 8'e geldim değil mi? Demek ki 4 artı 4'ün sonucu 8'miş. Şimdi yanındaki örneğe bakıyorum. 1 artı 5. Şu sayı doğrusu üzerindekini silelim. Ve 1 artı 5 için hesaplayalım. Şimdi bakın bir birim ileri gittim. Bekliyorum. Çünkü artı işareti var. Artı dedik 5. 5 tane daha hesaplamam gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç oldu? 6. Demek ki 1 artı 5 6 ediyormuş. 3 artı 3. Sayı doğrumuzu temizleyelim. Şimdi 3 birim ileri gideceğim. 1, 2, 3. Bir de artı 3 dediği için tekrar 3 birim saymam gerekiyor. Kaça denk geldi? 6'ya. Demek ki 3 artı 3 de 6 ediyor. 1 artı 5 de 6 ediyor. Sayı doğrumu yeniden temizledim. Diğer örneğime geçiyorum. 4 artı 3. Şimdi 4 birim sayacağım. 1, 2, 3, 4. 4 birim saydım. Üzerine ne yapacağım? 3 daha eklemem gerekiyor. 1, 2, 3. Kaç buldum? 7. Geldim 7 yazdım. Yani 4 artı 3 7 ediyormuş. Sayı doğrusunu tekrardan temizledim. 2 artı 0. Şimdi 2 tane hesaplayacağım. 1, 2. 0 için bir ileri gidemeyeceğim için ne yapıyorum? Aslında hiçbir ekleme yapılmıyor. Yani sonucumuz neymiş? 2. Şöyle biraz küçültelim. Demek ki buradan ne anlıyoruz? Toplama işlemlerinde 0 etkisizdir. Yani hangi sayıyla 0'ı toplarsanız o sayıyı elde etmiş olursunuz.
Şimdi sayı doğrumu tekrardan temizliyorum. Yandaki örneğime geçiyorum. 3 artı 5. 3 artı 5. Bakın 1, 2, 3. 3 tane ilerledim. Şimdi 5 tane ilerlemem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ne oldu? 8'e geldim değil mi? Şöyle 8 yazdım sonucuna. Evet. Bir sonraki örneğime geçiyorum. 6 artı 1. Yani 6 birim gideceğim. Üzerine bir de 1 birim eklemem gerekiyor. 1, 2, tekrardan alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 birim geldim. Bir de ne yapacaktım? 1 birim ekleyecektim. Onu da ekledim. Kaç oldu? 7. Yani 6 artı 1 7 ediyormuş. Tekrardan temizleyelim. 8 artı 1. Önce 8 birim ilerleyeceğim. Üzerine de 1 birim ekleyeceğim. Ne yapacağım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 birim ilerledim. Bir birim daha ekliyorum üzerine. 9 ediyor. 8 artı 1 ne yapıyormuş? 9. Sayı doğrusunu tekrardan temizledim. Bir sonraki örneğime geçiyorum. 1 artı 3. Şimdi önce 1 artı 3. 1, 2, 3. Kaça geldik? 4. Yani 1 artı 3 ne yapıyormuş? 4. 3 artı 6. Önce 3 sayacağım. Sonra da neyi sayacağım? 6. Üzerine 6 eklemem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaça geldim? 9'a. Yani 3 artı 6 kaç ediyormuş? 9. 2 artı 4. 2 artı 4 için bakın öncelikle 1, 2. 2'ye kadar geldim. Bir de 4 ekleyeceğim. 1, 2, 3, 4. Kaç ediyor? 6. Yani 2 artı 4 6 ediyormuş. 0 artı 9. Biraz önce ne demiştik hatırlıyor musunuz? 0 ile hangi sayıyı toplarsanız o sayının kendisine eşit oluyor. Yani bunu hiç sayı doğrusu üzerinde göstermeye de gerek yok. Bunun cevabı doğrudan 9.
0 artı 1. Yine 0 etkisiz eleman olduğu için toplama işleminde 1. 2 artı 7. Sayı doğrusunda 2 birim gidiyorum. Üzerine bir de 7 birim eklemem gerekiyor. 1, 2, 3. Evet. Kalemimiz yanlış algıladı. 7 birim dedik değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yani 2 artı 7 kaç ediyormuş? Bakın buradan da anlaşılacağı üzere 9. Sayı doğrumu tekrardan temizledim. 5 artı 2. Şöyle kaleme geçelim. 5 artı 2. 5 birim ileri gideceğim. 1, 2, 3, 4, 5 birim gittim. Üzerine 2 birim daha eklemem gerekiyor. 1, 2. Yani kaç ediyormuş 5 artı 2? 7. Sayı doğrumun üstünü tekrardan temizledim. 2 artı 1. Önce 2 birim ilerleyeceğim. 1, 2. Sonrasında da üzerine 1 birim ekleyeceğim. Yani kaç ediyormuş toplamda? 3. Şimdi bu kısmı bitirdik. Alt kısımda bir de kuşların olduğu toplama işlemi var. Şimdi bakalım. Üzerlerine işaretleyerek önce kaç olduğunu bulalım sayılarının. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın burada 6 tane varmış. Artı 1, 2. 2 tane de orada var. Şimdi gelin bunu sayı doğrumuzda hesaplayalım. Ne yapacağım? Şuradan şu 8'in ucunu da sildik yanlışlıkla. 6 artı 2. 6 birim ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Üzerine 2 birim daha eklemem gerekiyor. 1, 2. Yani toplamda kaç tane kuş varmış? 8. Evet. Bu dersimizde tamamlamış olduk. Ne yaptık? Bize verilen örnekteki toplama işlemlerini sayı doğrusu üzerinde her birini işaretleyerek toplam değerlerini elde ettik. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız daha fazla içerikten yararlanabilirsiniz. Hoşça kalın.